Kronik hastalık nedir? Kronik hastalık, sürekli tıbbi müdahale gerektiren, yaşam aktivitelerini sınırlayan hastalıklar olarak tanımlanır. Kronik hastalık, süreyen veya müzmin hastalık olarak da adlandırılır. K O A H, astım, diyabet, yüksek tansiyon, kanser, kalp yetmezliği gibi hastalıklar kroniktir. Bu tip sağlık sorunları genellikle bulaşıcı değildir ancak kronik hastalık kategorisine giren AIDS, hepatit B gibi bazı hastalıklar bulaşıcıdır. Dünya Sağlık Teşkilatı'nın verilerine göre bulaşıcı olmayan kronik hastalıklar sebebiyle her yıl milyonlarca insan hayatını kaybetmektedir. Kronik hastalıklar genetik, fizyolojik, çevresel ve davranışsal olarak gelişebilir. Her yaştan, her ırktan, her iki cinsiyetten insanı etkileyebilir, engellilik ve ölüme sebep olabilir. Ancak pek çok kronik hastalık sigara ve alkolden uzak durarak, yeterli ve dengeli beslenerek, düzenli fiziksel aktivite yaparak, yeterli sürede ve düzenli uyuyarak, sağlık kontrollerini yaptırmayı ihmal etmeyerek önlenebilir.